Merhaba, şimdi eğer e, bin altı yüz elli çalışmıyorsa ilk önce Shift'e basıyoruz. Sonra yeniden başlat diyoruz makineye. Shift'e basılı tut-, tut-, tutarak. Bırakmıyorsunuz Shift'e. Buradan sorun gidere basıyorsunuz. Buradan gelişmiş seçenekler, başlangıç ayarları, yeniden başlat. Burada, e, yediyi seçiyoruz. Sürücü imzası doğrulamasını devre dışı bırak. yediye basıyoruz.
Şirket telefonu ver bakayım.
Sonra indirdiğimiz driver'a geliyoruz.
Tamam, öyle.
Burada, e, adım biri atlayıp iki ve üçü kuruyoruz. dördü de kurmuyoruz. Burada, e, kurarken, e, imzasız sürücü bir şekilde bir ara, e, hata verecek. Yine de yükle diyeceksiniz. İkisinde de iki ve üçü kurarken yine de yükle diyeceksiniz. Ondan sonra kurulmuş olacak. Bu kadar.